Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size VMware Workstation'da sanal makinede sanal makinenizi silip onun hard diskini silmemeyi nasıl göstereceğim? Onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Burada şimdi bir sanal makineniz var arkadaşlar ama diskine ihtiyacınız var. Yani bunu bir disk bağlıyorsunuz ya şurada. Bu şu disk ihtiyacınız var. Şurada gösteren yolla. Ama makine ihtiyacınız yok. Yani self script atmış olabilirsiniz. Hani diğer makinede kullanacaksınız. İşte bunu hani sanal makinesi ve diski kalması nasıl işlem yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu dikkat etmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar buradan direkt sağ tıklayıp remove yaparsanız direkt sanal makineyi de siliyor. Ayrıca ona bağlı olan diskleri de siliyor. Daha sonrasında buradan gelip bakarsınız, aa disk neredeydi? Halbuki disk de onunla beraber siliniyor yani. Burada arkadaşlar şöyle yapmanız gerekiyor. Bu gösterdim tabi VMware Workstation programı için. Diğer programlarda farklı olabilir. Ama mantığı aynı. Buradan tabi sağ tıklayıp ya da buradan edit yapmanız lazım. Yani düzenle. Settings, ayarlar. Aynen. Şimdi burada arkadaşlar, şimdi bağlı diske geliyorum ben. Hard disk 30 GB bağlamışım. Yolda burada gösteriyor zaten. Şunu şöyle yapacaksınız. Remove yapacaksınız burada arkadaşlar. Remove kaldır demek, sil demek değil. Siz bunu remove yaparsanız diski silmiyorsunuz arkadaşlar. Sadece diski buradan kaldırıyorsunuz. Yani bağlantıyı kaldırıyorsunuz. Şöyle düşünebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse. Yani şu an benim kabloyla USB bağlı mouse'um. Remove yaparak mouse'u kaldırıyorum. Mouse'u çöpe atmıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Mouse silinmiyor arkadaşlar disk burada. Sadece diski kaldırıyorsunuz. Bunu remove yapın. Diski. OK yapın. Bakın şu an ben diski kaldırdım. Diskle bağlantısını kaldırdım. Yani kabloyu çıkarttım yani ama disk duruyor. Bakalım duruyor mu? Yenile yapalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 002 diski bağlıydı. Şurada birden fazla disk olabiliyor çünkü parçalıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi diski silmemiş. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela ben şu an bu Server 2016'yı silmemin sebebi arkadaşlar, Server 2016'nın bir klonunu aldım. Önceki videomda söylemiştim. Klonla bir de klon alınan bilgisayarla ve klon aynı anda çalıştırmak diski patlatıyor. Ondan bahsetmiştim.
Sebep ise kısa bahsetmek gerekirse aynı diski kullandıkları için arkadaşlar. Biri bir şey yazmaya çalışıyor, biri bir şey yazmaya çalışıyorken iki diski patlatıyorlar o şekilde. Aynı anda iki kişi müdahale etmemesi lazım diski arkadaşlar. Hangi işletim sistemi kuruluysa onun müdahale etmesi gerekiyor. Onun için size tavsiyem, yani 2016'nın ben şu klonunu aldım. Şurada 2 diye yazıyor. Zaten şu simgeden anlayabilirsiniz mesela. Klonu aldıktan sonra arkadaşlar tavsiyem size bu şekilde diski ayırdıktan sonra şuradaki işlemle az önce göstermiş işlem diski ayırdıktan sonra arkadaşlar makineyi silmenizi tavsiye ederim. Yanlışlıkla açabilirsiniz vesaire. Sonra disk patlamasın. Şimdi bakın burada ben diski ayırdım. Sonra remove yaparak sanal makinemi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir yanlış işlem yapmış olsaydım şu an zaten klon çalışmıyor olacaktı. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok ve klonum çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar bu işlemi yapabilirsiniz ve ana makine bu şekilde hem diski silmeden hem de klon aldığınız makinelere zarar vermeden. Çünkü burada benim bir klonum var. Siz o makinenin birden 10 tane klonunu almış olabilirsiniz. Orada bir yanlış işlem yaparsanız 10 tane makinede patlar maalesef. Onun için arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz işlemi. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.